Mühim havadislerim vardır baba. Kulucahisar'a Nikea'dan büyük bir birlik geldi. Aralarında yüzleri kapalı Türkmenler de vardı. Gerçek şu ki Çavdarlardan şüphelenirim bey babam. Sen ne dersin Gündüz? Çavdarların ne işi olur şövalyeleriyle? Senin gittiğin günden beri Kulucahisar'ı gözlerim. Çavdarlar sürekli kaleye gidip gelir. Belli ki Söğüt'e gözlerini dikmişler. Emin Sungurtekin'i obaya götüresin Gündüz. Alpler, tez Söğüt'e gideriz. Haydi!
Ey düşmandan daha zalim ihanet. Sana bu toprakları dar edeceğim.
Beyim, beyim. Ne oldu buraya yiğidim? Şövalyeler, şövalyeler Söğüt'ü bastı beyim. Dündar ve Alplerin elimdedir. Hayatta kalmaları senin elinde. Söğüt'ü bizi teslim et, esirleri al. Kulucahisar Tekfuru Alexander. Madem Dündar ve Alpleri gayrı elimizde, kayılar bitip tükenmiştir. Ertuğrul da çıktığı o uzun yolculuktan hala dönmedi. Kahramanımız Baybars'la omuz omuza cenk ederken belki de ölmüştür ha Bahadır Bey. <laughs> Ne olacak bu halimiz Dündar Bey'im? Söğüt'te taş üstüne taş koymadılar bu kefereler. Hepimizin acısı vardır bilirim. Lakin Ertuğrul Bey'im gün gelende bunların hesabını elbet soracaktır. Askerler, Kayı Obası karşınızdadır. Birazdan Söğüt'ü nasıl yakıp yıktıysak obayı da tarumar edeceğiz. Tanrı sizinle olsun.
Çok yaşa Komutan Uranüs, çok yaşa Komutan Alexander. Çok yaşa Komutan Uranüs, çok yaşa Komutan Alexander.
Demek geldin Ertuğrul. Söğüt'te hazırladığımız sürpriz yoksa hoşuna gitmedi mi? Kelleni Söğüt'te ahalinin önünde alacağım, soysuz köpek. Benim ölümüm aynı zamanda Dündar ve Alplerinin de ölümü olacak Ertuğrul. Seni hiçbir şey pusatımın gazabından kurtaramayacak. Akıttığınız nice masumun kanında boğacağım sizi. O halde şimdiden kardeşin ve Alplerin için çok sayıda mezar kazmaya başla. Çünkü Tekfur Alexander kökünüzü kazıyacaktır. Dündar! Buyurasın beyim. Kim var orada? Ağabey. Oraya nasıl girebildin ağabey? Gizli geçitten kardeş. Askerler gelmeden buradan çıkmamız lazım. Beni takip edin. Haydi Alpler. Hayır hayır, bu imkansız. Bu nasıl olur? Şimdi kudretimizin nelere kavi olduğunu anladın mı? Bu hain Söğüt'ü kana bulayan komutanlardan biridir. Şimdi evvela bu itin kellesini alacağım. Yakında Tekfur Alexander da ayrı kaderi paylaşacak.